Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün DLS25 8. bölüm, evet 8. bölüm çekiyoruz. Belki bir şey vardır. Yokmuş. Bu neymiş? 390 euro. Ben en son Benfica mücadelemiz vardı çünkü. Allah yeneceğiz. Kanalımız en iyi 11. Haydi başlayalım Benfica maçına. Çok iyi. Kerem'le Orkun var. Di Maria var. Bizde de kaleci Vicario var. Garcia var. Dixon var. Sonra bak. Dixon. Quintero. Quintero ayağından açtı. Quintero. Taç. Onların Benfica'ların itirazımız var. Hakikaten bizden nasıl çıktı? Kaydı. Şimdi Davidovic aldı Kerem'den. Derken Kerem taçı kullandı. Orkun Kökçü, Dixon. Alamadı Dixon. Otamendi, Quintero. Eyvah eyvah. Çok iyi geldiler ama taç katma spor musun? Frame. Halkat. Vicario. Orkun'a düştü top. Şimdi topu. Göremedim. Quintero attı. Kike Garcia. Garcia. Tonis'i devam ettiriyor. Tonis'i. Kike Garcia kalkmadı. Daha Dixon gol! Will Dixon. Kafayla şap diye yapıştırdı. Kaleci çaresiz kaldı. Ve bir de sarı kart görüyor Garcia'ya faulü sonrasında. Florentino. Di Maria, Antonisse. Bah. Baktım. Antonisse attı. Dixon'a gelemedi. Otamendi. Otamendi. Antonisse aldı bu arada. Bah'tan Antonisse. Antonisse. Antonis. Ortaya Antonisse Will. Sonra gelmeden savunma. Şimdi Kerem Aktürk. Pavlidis. Davidovic onu gözüne kestirdi. Davidovic harika müdahale. Şimdi ve serbest vuruş. Sarı kart Davidovic. Pavlidis sakatlandı. Cabral giriyor yine. Quintero. Will Dixon'un kuş. Turbin. Ki Garcia attı ama.
Aursnes attı topu Dixon'a, mükemmel attı. Yalnız Will Dixon çok iyi oynuyor. Dixon korner. Dakika 43. Bir korner kullanacağız. Devenli. Daydovic olmadı. Frame ileri attı. Devenli topla buluştu. 45 artı 1'e değdik ama Devenli kaybetti. Ve ilk yarıda bitiyor. Evet, devam edeceğiz şimdi. Florentino, Di Maria, Antonis aldı. 60'lık oyuncu 81'lik oyuncudan top alıyor. Düşünsenize. Tonise Kike Garcia'ya doğru vuramadı Kike Garcia. Hulk sattı ileri. Will Dixon. Dixon atamadı. Top hala Dixon'da kaldı. Attı ama top. Bu Garcia'ya atacakken topu direkt dışarı gönderdi. Şimdi kale vuruşunu kullandı Benfica. Davidovic. Tırdı Dixon. Ki Garcia offside yok. Ki Garcia. Antonio. Trubin. Hulk sattı ileri doğru. Kike Garcia. Offside. Antonio Florentino. Kerem Aktürkoğlu topu ve Cabral attı. Frame var orada. Frame. Frame müdahale yaptı. Hulk'ı uzaklaştırdı. Değil. Phil Dixon. Attı Kike Garcia'nın koşu ama. Turbin. Garcia'nın baskısı var. Antonio'dan alamadı ki Garcia. Sino Dixon alamadı. Devenli kaydı alamadı. Diye Hulk müdahaleyi yaptı. Ki Garcia. Garcia açacakken müdahale. Bah. Alamadık topu. Tino Kiki Garcia aldı. Garcia. Dixon. Ki Garcia. Turin Frame attı oraya doğru ki Garcia'nın olduğu yere. Turin. Frame. Garcia. Kike Garcia geçti ortaya diyor. Attı pasını Will Dixon. Olmadı Will Dixon. İkinci gol. İşte hala Benfica karşısında 1-0 öndeyiz. Dakika 90 artı 1'e gir. 90 artı 1. Kökçü. Dur ve maç bitti. Kalmadı 3. turda Benfica'yı bir golle Will Dixon mükemmel golüyle geçti. Ne yaptım?
Tonya'da maçın oyuncusu. Kaç dakika? Hadi bir maç daha yapalım ilk. Sonra bakalım. Hadi çık çık. Ve maça başlıyoruz. Bravo Katmıt. Üçüncü turda da Benfica'yı da 1-0 yenersin. Anca 1-0. Daha yenerdik de daha gollerle atardık da. Vakit yok. Maçı hızlandırmak niyetine çok topu alıp atmadım yani ondan. Yani ama almaya çalışmış gibi anlattım. Bu arada hemen başladı rakip takım Mumba. Ki Garcia aldı. Attı Will Dixon. Katmıt Arena'da. Şimdi Quintero. Ogbeta. Quintero. Ogbeta. Taçı kullandı Randel. Antonis'i de alamadı. Antonis'i şimdi al. Zeroli. Attı ileri ama Plagurezdo. Hardiye Devenli'de top. Devenli Dixon attı Kike Garcia'ya. Garcia. Uf, mükemmel uçtu Kike Garcia. Kike Garcia. Kike Garcia. Mükemmel attı. Garcia müthiş çaktı ama. Hakikaten iyi attı. Direkten olmasaydı iyi olurdu. Palson'dan al. Şey olmadı. Şimdi Randel baskımız var. Devenli. Ama Randel'de bu arada hala baskımız çok var. Baydo Halk aldı. Halk ilerliyor. Halk'ta ne oluyor? Halk gördü. Will Dixon'a doğru bir pas Palson'a dönüştü ama Dixon attı. Kike Garcia'ya. Kike Garcia korner. Öyle bir attı ki. Mükemmel o. Ama da bu kornere son anda çeldi. Devenli. Davidovic. Hardiye Quintero attı. Halkıt. Ne yaptın Halkıt? Grinch şimdi. Şaka. Nasıl bir isim bunlar? Gabi. Quintero alamadı. Quaresma'dan çıkmış bir isim. Neyse, Antonisse. Ke Garcia. Garcia. Pardon, Ke Garcia. Quintero. Top dışarı gitti. Grimshaw. Topu atamadı Dixon'la. İşte ki Dixon. Mükemmelsin Dixon. Ortaya Kike Garcia. Kike Garcia. Oy! Kike Garcia. Mükemmel vurdu Kike Garcia. İşte izleyelim böyle bir En-Nesyri'nin voleysi gibi. Talisca'nın ortasında En-Nesyri gibi böyle. Garcia voleye bak. Hem de Randall. Ogbeta Quintero alamadı. Gyabi. Şimdi ben de bu ilk yarı bitti. Evet, değişikliksiz devam edeceğiz. Nixon. Antonisi demenli olmalı. Randall. Mumba, Antonisi, Nise, Antonisi, Antonisi, Will Dixon, Kike Garcia. Kike Garcia Yıldız. Hani var? Grimshaw. Halkıt. Quintero. Dixon'a. Dixon offside yok. Dixon. Kike Garcia. Kike Garcia. Allah. Hat-trick yapıyor Kike Garcia. Öyle bir gol ki kaleci bile nasıl yediğini anlamadı Kike Garcia. Pardon, sesimi düzelteyim derken olmadı. Randall. Randall yani Edwards. Yani Edwards. Baido. Frame aldı. Dixon'a. Dixon. Garcia. Attı Antonise. Antonise. Gidiyor. Antonise ama bu şaş. Korner kazanıyoruz. 64'te. Devenli. Attı Mendy olmadı. McAllister de alamadı, eyvah. Top orada uzaklaş. Koşuyor. Frame. Kike Garcia ama Passon. Randall ve Devenli aldı. Attı Kike Garcia. Mükemmel geçti Kike Garcia, ne oluyor? Allah'ım ya. Garcia, Kike Garcia, Kike Garcia. 4-0. Kike Garcia'dan 4-4. Mükemmel attı Kike Garcia. Ne diyor? Maçı biraz soğutmam lazım çünkü dakika çok uzuyor. Şu saniye bitirsin de şimdi McAllister. McAllister. McAllister geç. McAllister. Engosan'a Engosan. Korner. Topu attı. Ki Garcia.
Frame. Lerox. Kike Garcia. 5. Garcia dakika 83. Ya 5. Golünü atıyor şimdi. Son Lerox aldı. Atamadı. Baydo. Zeroli alamadı. Zeroli. Şimdi Frame. Şimdi Kike Garcia. Garcia. Kike Garcia. Garcia. Kike Garcia. Kike Garcia. Kike Garcia. Kike Garcia. Dışarı gönderdi. Kike Garcia. Frame attı. Kike Garcia. Kike Garcia. Kike Garcia. Hadi ya maç süre uzuyor. Attı Engusan'a. Engusan. Kike Garcia'ya. Garcia. Top dışarı gitti. Hadi be. Kalsın ve ikinci yarıda bitiyor. 5-0 kazanıyoruz. Maçı kapatmam lazım çünkü video uzuyor. Hadi bay bay.